Ve bayramın en hareketli, en koşuşturmalı kısmına gelelim. Kurban kesim alanları. Geçtiğimiz yıla oranla daha sakin ama yine de tabii tatlı bir telaş ve koşturmaya sahne oldu. Peki ilk gün nasıl geçti? Virüs riskine karşı kesimlerde nelere dikkat edildi? Arkadaşlarımız Bahçelievler'de örnek bir kesim noktasına gitti ve yerinde izledi.
yüz yetmiş sekiz Recep Budak, yüz yetmiş dokuz Fatih Sever.
Hiçbir şey dokunmadı. Bak etimizi alıyoruz. Torbamıza dolduruyoruz. Bak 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 bak.
Ne kestik?
Bir dana kestik.
Sıra numaramızı aldık. Ondan sonra içeri kesime geçtik.
Koronavirüs önlemleri kurban kesim merkezlerinde de yeni normaller oluşturdu.
Kurban kesim alanına gelenlerin ilk olarak burada ateşleri ölçülüyor ve maskesi olmayanlara maske veriliyor. En sonda ise işte burada bir el dezenfektanı var. Bunu kullananlar sonrasında içeri girmeye hazır hale geliyor.
Hijyenik, güzel, güvenli bir şekilde kestik. Sıramızı bekliyoruz şimdi.
Tozda, toprakta hayvan keserdik. Yani eti perişan oldu. Bak şimdi tertemiz kesiyorlar.
Hijyen kuralları çerçevesinde ve veteriner eşliğinde gerçekleştirilen kesim işlemlerini burada kurban sahipleri izliyor ve sıralarını bekliyor.
Hiçbir şeyi ellemiyorsun. Yaralanma riskin yok.
Kestik kurbanımızı, böyle kefenledik hazır vaziyette.
Poşetlediniz şimdi de.
Ee, beş kardeş böyle böldük. Kendi aramızda. <laughs> Dağıtacağız.
Dağıtacaksınız.
Daha önceden başka yerlerde kesiyorduk kurbanımızı. Yerlerde, mezbelelik yerlerde kesiyorduk.
Bayramın ilk günüyle birlikte kurbanlık kesim alanlarında yoğunluklar oluştu. Ancak işte bu şekilde kesime uygun olmayan noktalarda da kurban kesimleri yapılıyor. Burası kesim alanı değil ama.
Sıkıntı yok abi, kesiyoruz. Sıkıntı, iş bitti zaten. Bayram bitti zaten.
Bu alan temiz değil sanki, onu diyorum.
Aha, alan temiz değil yani. Yasaktır ya, mecbur ile kestim abi.
Her yıl olduğu gibi bu senede acemi kasaplar kesim yapmaya çalışırken kendilerini yaraladı. Samsun'da elinden yaralanan bir kişi basın mensuplarına ilk vaka ben miyim diye sordu.
İlk vaka mı?
Vallahi bir iki tane geldi sizden önce.
Değil mi?
Kapıdan gir, iki odaya ileride.
Kasap mısınız? Bir tecrübeniz mi var?
Tecrübemiz vardı. Hayvan kovasını savurdu kesiyor.
İstanbul'da ise bayramın ilk gününde bin yüz elli üç acemi kasap yaralanarak hastaneye başvurdu.
Kurban keserken geldi bıçak, bıçak geldi hocam.
Anadolu'da da manzara aynıydı.
Başını kaldırınca, bu yana atınca ayağımın üstüne boynuzu değdi.